Tek değilimdir bu dünyada bence, sanmıyorum.
Aa, yamuk vurdum ona.
Orada sadece tuvalete gitmedim. Tuvaletimi yaptım. Sigara içtim de geldim bir de. Ulan ne yaptık orada? Şöyle bari biraz uzaklaştırayım. Sekti güzel sekti adamlar. Bir daha bir daha bir daha. Hayır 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 hayır.
<laughs> Yavaş vurdum. Abi hızlı vurduğum zaman yavaş gidiyor. Yavaş vurduğum zaman hızlı gidiyor. Burada topu kontrol etmeye çalıştım. Hızlı gitti. İkinciye basamadım.
Yok.
Boostum olmadı işte. Alamadım boost'u.
Dostum yok. Bana play mi dedi? Vay anana avradını ya. Niye öyle dedi? Gol mü? Oh be.
Gol mü?
Hayır, dokunsam goldü bu arada. Bıraktım onu sana, bıraktım onu sana.
Çıkar abi çık.
<laughs> Orada götün götün vuruyor ya bir de. Bak öyle vuruyorum vuruyorum vurdum vurdum vurdum.
<laughs>
<laughs> Ulan.
Allah. Abi ileri mi götürüyorsun geri mi getiriyor bir karar.
Abi anlayamadım ki ne yaptığımı. Bir anlasam zaten ne yaptığımı. Ulan be, ikiniz de mislediniz orada. Açtın ortayı. Bir daha. Uf, çok oldu.
Oy. En azından adamı bir tık durdurdum abi.
Şöyle döndüm. O bir şeyler yapıyor orada. Bir şeyler becerecek o da.
Oh.
Şöyle toplardan nefret ediyorum ya. Huh, bir de geriye vurdum orada topu.
Ben daha da geri attım.
Şöyle ileri vurdum.
Dur dur daha vurdun ona. Açtın ortaya. Aa. Oba.
Yani geldi bir orta ama dediğin gibi olmasa da bir orta geldi Yasin şimdi. Vurdun ona. Çok iyi.
Yedik mi onu?
Döndüm kaleye, döndüm. Yemeyiz onu. Yemeyiz onu, yemeyiz onu.
Çok altına kaldım ya.
Allah!
<laughs>
Böyle şeyim orada yani. Yapmış. Vurdum. Bekliyorum yani koyunun gelmesini.
Aynen. Sen de abi.
Çıktım. Ah be. I love you her. Vurdun ona, ah be. Lan patlatamadım da patlatayım dedim adamı orada da.
Oy. Ne aşırttı be.
Güzeldi güzeldi. Düşüncem aşırtıp uçuyum vurayımdı. Ben bunu çok yapmaya çalışıyorum. Eskiden çok güzel yapıyordum bunu da. Baktım kaleye gidiyor. Ama bir, bir de Yusuf Yusuf ettim o top direkten dönecek diye. Yani içimden bir üh geçirdim.
<laughs>
Vallahi öyle tutabildim. Ah be.
Ay.
Be değmemiş. Sen de. Ya şu toplar da bizim buraya sekmese.
Güzel güzel. Sen de abi. Vurdum adamı. <laughs>
iki seksen uçtum ya. Uçmaya mıydım lan iki seksen de. Arkada kal.
Arkadayım abi.
Tamam. Döndüm ben, çık istiyorsan.
Peki geldim.
<laughs>
Çok iyisin.
Ona iyi de. Vur ona. Vurman lazım ona. Bir daha. Bir daha. Heh, tamam. Gitmedi. Şimdi bizimkiler kızacak. <laughs> Ki. Çok iyi. Çok iyi. Çok ah be.
Ah.
Bir tane atalım da rahatlayalım ya.
Aha.
Bu Allah belanı ya.
Ah.
Ters vurdum. Böyle vurmayaydım iyiydi. Bir tık geri döndüm.
Çık şimdi abi.
Çıktım.
Çık abi sen de. Çok iyi. Bitirdin onu.
Geriye bitiriyorum. Hayır yemeyelim bunu.
Tuttum adamı tuttum adamı tuttum.
Bana vurmayaydın iyiydi. Hah helal.
Hayır ya abi. Gol atacaktım. <laughs>
Division ikiden mi kurtulamadım.
Ben bire iki. Oh. Madalyalılar geldi. Pinge bak.
Madalya şeymiş ya, onu onu gördüm ya, öğrendim ya.
Anam babam.
O bunlar grup ya, şey ya, takım ya.
Hı.
Oradan takıyormuş. Ne kadar kurtarış ya da ne kadar maç yaparsan.
A F K abi attın onu.
Şeymiş lan adam A F K. Geriye döndüm. Bayağı geriye döndüm.
Yee.
Hayır olmadı biraz. Olur. Şöyle uzattım onu.
Bu da bu da çok oldu.
Tamam, şöyle uzattım onu ya.
Olmadı.
Tuttu, tuttu, tuttu. Oldu da.
Tuttum ben adamı.
Çok güzel. Tamam vurdum onu.
O da güzel.
Ulan. Uh! Adamı geldi. Yasin. Hayır, çok güzel birbirlerini de trollediler orada. Boostum yok bu arada. Bilgin olsun. Tam attık o golü değil mi? Attık o golü. Ha.
Atacağız abi tabii. Ne demek yani? <laughs>
Ne bileyim şu ha bunu tuttu zannettim ben orada da.
Neresi ya? Kim o ya? <laughs>
<laughs>
Şu şeyi nasıl yapıyorlar merak ediyorum ya.
Neyi?
Bir türlü yapamıyorum onu. Bu hızlı hızlı arka ön yapıyorlar ya abi.
Ha, o zor bir şey. Bizi aşar.
Aha.
Çok güzel gitti de. Bir daha dokunursan ona.
Aman ha. <chuckles>
Çok güzel olurdu ama neyse. Ah be, ikisini de ikisini de vuramadım orada.
Oh.
Yemedik onu da.
Of.
Oy, gol mükemmel.
Gole bak be.
Gol mükemmel gol. Gittim ben.
Sen de.
Hı hı.
<gasps> Keşke vurmayaydım ya.
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. İyi uçmuş adam ama ya burada. Boostum yok. Onu da aldı. Kaleye gidiyor Yasin. Çık Yasin. Çok iyi. Şu boost'u alıp dönmem lazım.
Kale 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 kale.
Tamam, kurtardım.
Gol olur.
Olmaz ya. Çok güzel.
Olur olur olur. Ne yaptım ben orada ama hiçbir şey anlamadım. Çok iyi.
Oy, çok güzel gitti. Ah.
Geç abi içeri.
At gönder.
Vay amına. Vur abi.
Şöyle gönderdim. Ah be, ona dönemedim. Çok iyi. Sen de bir daha. Sakin ol. Ee, tamam. Ah be, onu fakelerim dedim orada da yemedi. Anan adam vurdu bana. Ha, iyi birbirlerine vurdular orada da. Uçtun vurdun ona. Güzel güzel.
Sen de abi vurdun ona. Abi. <laughs>
Abi bazen olabiliyor öyle şeyler.
Çok iyi. Ben bir tık geri döneyim. Biraz orada iki kişi olduğumuz riskli oluyor köşede. Ya hayır, ona nasıl vuramadım ben? Böyle geri sektirdim topu yalnız. İşte bak vuracağını zannediyorum, vuramıyorlar ya. İşte böyle bir tribe giriyorsun ya.
Vallahi. <laughs> Sinir oldum şimdi adamlara.
Diyorsun ki lan vurur ona diyorsun. Hani çıkmayayım diyorsun. Bıraktım Yasin onu. At onu. At.
<laughs> Hiç zıplama. Direkt dümdüz geldim ama.
Ha, öyle şey zıpla daha hafif zıpla.
Abi zaten öndeyiz on beş saniye kalmış ama.
Olsun canım, Allah Allah. <laughs>
<laughs>
Ulan.
Geldi abi vur.
Ah vurdum.
<laughs>